Alfa lipoik asit takviyesi ne işe yarıyor?
Alfa lipoik asit doğal bir madde, vücudumuzda üretebildiğimiz bir madde. Ama bu doğal maddeden zenginleşmeyi sağlayacak şekilde takviye alabilirsek imkanımız var ve gerekliyken alırsak birçok avantajı var. Alfa lipoik asit bir antioksidan ve bu antioksidan özelliğinin C vitamini de antioksidan, E vitamini de antioksidan ama C vitamini sadece suda eriyen bir antioksidan, yağlı dokuda işe yaramıyor. E vitamini sadece yağlı dokuda eriyen, yağda eriyen bir antioksidan vitamin sulu dokuda işe yaramıyor. Alfa lipoik asit hem suda hem yağda eriyen bir antioksidan ve bu nedenle C'ye ve E'ye göre 300-400 kat daha fazla güçlü antioksidan kapasitesi var. Ne oluyor antioksidan kapasitesi çok olunca? Oksitlenerek yapısı bozulan dokuların, yani paslanarak yapısı bozulan dokuların bu bozuşma süreçlerini yavaşlatıyor. Mesela ciltte eğer glutatyon gibi, C vitamini gibi kolajeni korumak istersek, güneş ışığı dahil buna, kolajenin parçalanmasını, glikozile olmasını, inflame olmasını, okside olmasını önlemek istersek alfa lipoik asitin bırakın ağızdan alınanları kremleri bile işe yarıyor. Alfa lipoik asit ayrıca çok daha önemli bir marifeti var. Sinir kılıflarının dışındaki miyelinin yıkımını, bozuşmasını, yaşlanmasını geciktiriyor. Özellikle bu şeker hastaları için çok önemli. Çünkü şeker hastalarında şeker kontrolü bozuldukça miyelin kılıfı hasarlanıyor ve ayaklarda yanma, uyuşma, karıncalanma, kramplar, gece atmaları, gece krampları, gece ağrıları, buna diyabetik polinöropati diyoruz, ortaya çıkıyor. İşte bundan korunmada da alfa lipoik asidi günlük 300 ila 600 mg dozlarda verdiğin zaman çok fevkalade işe yarıyor. Başka oksidasyon süreçlerinde mesela biraz önce konuştuğumuz başlangıç bölümünde homosisteiniz çok yükseldi. Onu temizlemek için de alfa lipoik asitten faydalanabilirsiniz. Ağır metal şelasyonu için de ağır metal şelasyonu amacıyla alfa lipoik asitten yararlanabilirsiniz. Bütün mesele bundan yararlanma sürecini bu işten anlayan, bilen bir hekimle yürütmeye çalışmaktır.